Alınan bilgiye göre dün saat on beş sıralarında Gönen Organize Sanayi Bölgesi'ndeki atık yağ geri dönüşüm tesisinde patlama yaşandı. Patlamanın ardından yangın çıktı. Yangın sebebiyle olay yerine Bandırma ve Gönen'den itfaiye ekipleri sevk edildi.
Geçenki kadar yok galiba ya. Başkan da geldi.
Yangın söndürme çalışmaları sürerken patlamaların yer yer devam ettiği bildirildi.
Abi buralar bak kurşun var. He? Yapın jandarmaya bakalım mı jandarmaya?
Olayda bir işçi yaralandı. Yaralanan Emin Yaşar isimli işçi Gönen Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Olay anında fabrikanın ofis binasındaydım, santral girişindeydim. Ee, bir büyük bir gümleme, bir infilak sesi duydum. O sıra dışarı baktığımda bir alev topu fabrikanın hemen güvenliğin arkasından. Dışarı çıktık, baktık. Herhalde mazot fabrikası ya bir mazot imalatı falan yapıyor diye biliyoruz. Daha önce de zaten birkaç kere öyle bir olay olmuş. Biz de yeniyiz zaten burada bu fabrikada. Yeni geldik. İlk defa böyle bir e, büyük bir fabrika patlaması. Açıkçası korktuk. Yani bizim içerideki işçiler dahil. Sonra tabii itfaiye geldi. İtfaiye tabii biraz gecikmeli geldi. Bir yirmi dakikayı buldu. Ama şu an söndürüldü. Şimdi herhalde bir yaralı diye bir yaralı var diye bir söylenti var. Ama detayını bilmiyoruz tabii biz de.
Polis ekipleri ise çevredeki iş yerlerini boşalttı, vatandaşları uzaklaştırdı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.